Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yüz ekşiden kaybeden oynuyoruz.
Ben arkadaşlar.
Ekşi yüz hem de.
Oğlum çiçek açıyor. Bu açamadık benimki. Benimki mi açın?
Ben hiç ekşitmedim.
Ben de güzel çiçek düştü. Çok heyecanlıyım. Hadi açın.
İkinciyi mi?
İkinci mi?
Ben ikinciyi mi? Tamam. Ne yüz ekşitmeyeceğim.
Herkes kazandı mı şimdi?
Evet. Evet.
Bana iki tane vermişsiniz.
Ben birinciyim.
Ben ikinciyim.
İki tane birden yedim.
Ben üç tane birden yedim.
Ben de. Bir, iki, iki, bir.
Bir tanesi tatlı.
Bir, iki, üç, dört.
O da benimki.